Merhaba arkadaşlar. Bugün Clan of Clans savaşı dokuzuncu köy seviyesi ejderha bastık. Ee, savaş yapacağız. Bakalım sonuç ne olacak. Elimizden geldikçe ganimet almaya çalışıyoruz. Bakalım. Ve köyümüzü bulduk. Yine bir ganimeti yok. Saldırımızı yapıyoruz. Bakalım. Şuradan. Evet, gördüğünüz gibi yüzde altmış yapıyoruz. Yüzde üç yüz yüzde seksen. Evet, iki yıldız aldık. Bayağı da iyi bir ganimet aldık. Eve dönüyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.